Merhaba sevgili arkadaşlar. Destek ve hareket sistemine devam ediyoruz. Kemik doku işledim, kıkırdak doku işledim. Şimdi de kas doku işleyeceğim. Kas doku işlemeden önce şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bunlar 11. sınıf konularıdır. Bu konular bu sene gireceğiniz AYT'de mutlaka sorulacaktır. Bazı çıkartılan konular var. Tabii ki dolayısıyla yaşadığımız durumlardan kaynaklı. Bazı sorulmayacak konulardan ben zaten size bahsedeceğim. Aksine bu dolaşım sistemi, boşaltım sistemi, destek ve hareket sistemi, sinir sistemi bunlardan çıkartılan konular yerine daha çok soru sorulacaktır. Bunu da şimdiden bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Böyle tahmin ediyorum en azından. Kas dokuya bakalım şimdi. Bizim kaslarımız iskeletimize dışarıdan bağlı durumdadır. Görevlerine bakacak olursak vücut şeklimizin oluşmasında rol oynar kaslar. İskelet sistemiyle birlikte tabii ki. Vücut şeklimizin oluşmasında rol oynar. Harekette rol oynar. İskelet kaslarımız mesela hareket etmemizde yine iskelet sistemiyle birlikte rol oynar arkadaşlar. Mesela damarlarımızın yapısında düz kaslar vardır. Solunum, sindirim sistemimizde, boşaltım sistemimizde kaslar var. Dolaşım sistemimizde damarlarda da kaslar vardır. Mesela bunlar kanın hareketinde, özellikle toplar damarlarda kanın hareket etmesinde rol oynar. Yani madde taşınmasında rol oynarlar. Yine kaslarımız vücut sıcaklığının düzenlenmesinde de rol oynar. Şöyle ki mesela soğuk havalarda titrediğimiz zaman kaslarımızın hareketiyle birlikte bir ısı enerjisi ortaya çıkar. Bu enerji açığa çıkan ısı enerjisi sayesinde de vücut sıcaklığımız düzenlenmiş olur arkadaşlar. Şimdi yine kas dokusu yine neyden meydana geliyor? Kas hücrelerinden meydana geliyor. Ama bunların özelleşmiş bazı isimleri var. Bunlardan bahsedelim. Sinir sisteminde de vardı mesela. Kas hücrelerinin zarına biz sarkolemma diyoruz. Mesela buna sinir sisteminde de nörolemma demiştik. Kas hücrelerinin sitoplazmasına sarkoplazma diyoruz. Kas hücrelerinin endoplazmik retikulumları var. Bunlar düz endoplazmik retikulumdan oluşuyor. Hatta ben size TYT'de anlatmıştım. Düz endoplazmik retikulumun görevlerinden bir tanesi de kalsiyum depolamaktı mesela. Buradaki görevi de kalsiyumu depolamak olacak. Zaten size kasılıp gevşemede bunu ayrıntılı olarak anlatacağım. Huxley'in kayan iplikler hipotezi var. Burada ayrıntılı olarak göreceksiniz zaten. Biz bildiğimiz düz endoplazmik retikuluma kas dokusunun içerisinde, yani kas hücrelerinde sarkoplazmik retikulum diyoruz. Yine kaslarımızın fazla enerji ihtiyacı var biliyorsunuz. Bu Enerjiyi de yine mitokondrilerden sağlıyorlar. Ama kas hücresinin mitokondrisine de biz <clears throat> sarkozom adını veriyoruz. Kas hücrelerinde bol bol sarkozom bulunuyor arkadaşlar. Bizim 3 çeşit kasımız var. Birincisi çizgili kas, diğeri düz kas, bir tanesi de kalp kasıdır. Önce çizgili kaslardan bahsedeceğim ama bundan önce şunu söylemek istiyorum. Biz kas hücrelerine kas lifi diyoruz arkadaşlar. Ve miyofibril denilen bazı yapılardan oluşuyor. Bu miyofibriller kasılıp gevşemeyi sağlayan yapılardır kaslarda. Biliyorsunuz kaslarımız kasılıyor ve gevşiyor. Bunu miyofibriller sağlıyor. Bu miyofibriller de daha sonra adını bol bol duyacağınız aktin ve miyozin telciklerinden oluşur arkadaşlar. Bu aktin ve miyozin telcikleri kas kasılmasında ve gevşemesinde rol oynarlar. Bütün kas çeşitlerinde de bu miyofibriller bulunur. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Şimdi ilk çizgili kaslardan başlayalım. Bakın çizgili kaslar şu ortada gösterdiği kaslardır. Bu çizgili kaslar uzun, silindirik bir haldedir. Gördüğünüz gibi zaten şeklinde de görüyorsunuz. Ve <coughs> bu çizgili kasların hücreler arasındaki zarları erimiş durumdadır. Eridiği için de çok çekirdekli, mikroskopta baktığımız zaman çok çekirdekli bir yapı gösterir. Mesela kollarımızdaki ve bacaklarımızdaki kaslarımız çizgili kaslardır. Biliyorsunuz bunları istediğimiz zaman hareket ettirebiliyoruz. Yani istemli çalışıyorlar. Yani sinir sisteminde bahsetmiştim. Çevresel sinir sisteminde bir otonom sinir sistemi vardı. İç organların çalışmasında görev alıyordu. İç organlara giden sinirlerde. Bir de somatik sinir sistemi vardı. Bu da istemli çalışan kaslarımızın hareketinde rol oynuyordu. Bu çizgili kaslarda bulunan, onların çalışmasında rol oynayan sinir sistemi somatik sinir sistemidir arkadaşlar. Dolayısıyla çizgili kaslarımız istemli hareket ederler. Çizgili kaslar çok hızlı çalışır ama çabuk yorulurlar. Örneğin mesela çok koşuyoruz. Koştuğumuz zaman koşabiliyoruz istemli bir şekilde hızlı koşuyoruz fakat çabuk yoruluyoruz. Hatta yorulduğumuz zaman da kaslarımızda bir ağrı oluşuyor. Bu ağrı da genelde çizgili kaslarımız bizim oksijenli solunum yaparlar. Fakat oksijen yetersizliğinde bir süre sonra oksijen yetersiz bir duruma gelir ve o zaman laktik asit fermentasyonu dediğimiz bir yolla da ATP üretimi yapıyorlar arkadaşlar.
Şimdi kanımızda biliyorsunuz, hepiniz biliyorsunuz, hemoglobinin görevi ne dediğimde kana kırmızı rengini veren yapı diyorsunuz ya. Hemoglobin al yuvar hücrelerimizde oksijen ve karbondioksit taşınmasında rol oynayan bir yapıydı. Bunu burada niye söyledim? Aynı şekilde çizgili kaslarımızda da oksijen depolanmasında rol oynayan miyoglobin dediğimiz bir yapı var. Çizgili kaslarımız bundan kaynaklı kırmızı renktedir arkadaşlar. Ve miyoglobin neymiş? Oksijen taşınmasında rol oynuyormuş. Aynı şekilde bu miyoglobin kalp kasında da vardır. Şimdiden söylemiş olayım. Düz kaslarımıza baktığımız zaman bakın çizgili kaslar çok çekirdeklidir demiştim. Ama düz kaslar çok çekirdekli değildir. Düz kaslarımız şöyle bir çizelim bir dakika. Şu şekilde gösteremedim ama yine çizemedim her zamanki gibi. Şöyle mekik şeklindedir. Bakın şekilde de göstermiş ama bunların her birini ayrı ayrı düşünün. Mekik şekildedir ve düz kaslar çizgili kasların aksine tek çekirdeklidir arkadaşlar ve çekirdekleri hücrenin tam ortasında bulunur. Ama çizgili kaslarda çekirdek çok çekirdeklidir. Çekirdekleri hücrenin ortasında değil kenarında bulunur. Düz kaslar açık renklidir arkadaşlar. Kırmızı değildir ve otonom sinir sistemi etkisiyle çalışır. Yine çevresel sinir sisteminin otonom sinir sistemi etkisinde çalışan, istemsiz çalışan kaslarımızdır arkadaşlar. Bunlar iç organlarımızdaki kasların çalışmasında rol oynuyorlar. Yavaş kasılıyorlar, istemsiz kasılıyorlar ve etkileri uzun süreli, çabuk yorulmuyorlar. Mesela midemize giden sinirler otonom sinir sisteminin etkisiyle çalışır. Midemizde düz kaslar vardır. Mesela besinlerin mekanik sindiriminde rol oynar bu düz kaslar özellikle. Fiziksel sindirim de diyor, sindirim sisteminde anlatacağım zaten. Midemiz arada bir ben yoruldum ya artık çalışmayayım demiyor mesela. Anladınız mı? Bunlar istemsiz çalışıyor o yüzden. Herhangi bir zamanda hani hadi durduralım çalıştırmayalım diye herhangi bir durum söz konusu olamıyor bu yüzden. Şimdi kasılması çizgili kasa göre çok daha yavaş demiştim size. Düzenli çalışıyor ve çalışması uzun süreli. İç organlarımıza giden, iç organlarımızın yapısındaki kaslarda düz kaslar bulunur. Bunlar nedir mesela? Mesela yemek borumuzdaki kaslar düz kaslardır. Midemizdeki kaslar düz kaslardır. Bağırsaklarımızdaki kaslar düz kaslardır mesela. Kalp kasına geldiğimiz zaman kalp kası çalışma prensibi olarak düz kasa benzer. Ama yapı olarak, şekil olarak çizgili kasa benzer. Burada zaten görülüyor. Bunda da <coughs> enine bantlaşmalar var. Bu arada hem çizgili kaslarda hem düz kaslarda Enine bantlaşmalar bulunur. Bakın burada zaten şekilde göstermiş. Bu enine bantlaşmaları biraz evvel bahsettiğim aktin ve miyozin telciklerinin düzenli bir şekilde dağılımından kaynaklanıyor. Aktin ve miyozin iplikçikleri düzenli dağıldığı zaman çizgili kaslarda ve kalp kasında bantlaşma görülüyor. Ama düz kaslarda herhangi bir bantlaşma görülmez. Bunlarda da aktin ve miyozin iplikçikleri var. Ama ne olmaz? Bunlar düzenli bir şekilde dizilmediklerinden bu şekilde bunlar gibi çizgili kas ve kalp kası gibi herhangi bir bantlaşma göstermezler arkadaşlar. Kalp kası yine otonom sinir sistemi etkisiyle çalışıyor. İstemsiz çalışıyor. Aynı kim gibi? Düz kas gibi istemsiz çalışıyor. Ama çizgili kas gibi ne yapıyor? Bantlaşma gösteriyor. Yani çalışma prensibi olarak düz kasa benziyor. Ama yapı şekil itibariyle çizgili kasa benziyor. Şimdi bunun yine yapısında bir ya da iki tane çekirdek bulunabiliyor. Neden kalp kası deniyor bunlara? Çünkü kalpteki kasımız kalp kasıdır arkadaşlar. Burada size yine bir şey söylemek istiyorum. Bakın kalp kası çizgili kasın aksine dallanma göstermiş durumdadır. Bakın aşağıya doğru görürseniz, oku takip ederseniz dallanma gösteriyor. Bunun sebebi şudur. Kalp kası hücreleri ucuca geldiği zaman bu ucuca geldiği noktalarda <coughs> pardon, ucuca geldiği noktalarda ara disk denilen bir yapı var. Bir dakika arkadaşlar, bir su içmem gerekiyor. Kalp kası hücreleri uçuca geldiği zaman ucuca geldiği noktalarda ara diskler bulunuyor arkadaşlar. Bu ara diskler sayesinde de bunlar bantlaşma yapıyorlar. Bunun sebebi de şu: kalbe elektriksel uyarı geldiği zaman her tarafına dağılması gerekiyor ve kalp düzenli bir şekilde, ritmik bir şekilde biliyorsunuz kasılıp gevşeyerek kalp atımı düzenlenmesi sağlanıyor. Bu da bu ara diskler sayesinde oluyor. Kalp aynı zamanda diğer kaslardan farklı olarak kendi uyartısını kendi oluşturabilen tek kas biçimidir arkadaşlar. Otonom sinir sistemi etkisinde çalıştığımda söylemiştim zaten. Şimdi şurada kas çeşitlerinin karşılaştırılması var. Buradan da bir bakalım. Tekrar pekişsin. Bakın düz kaslar kimin etkisinde? Otonom sinirlerin etkisinde istemsiz çalışıyor. Kalp kası da otonom sinirlerin etkisinde istemsiz çalışıyor. Ama çizgili kaslar somatik sinirlerin kontrolünde istemli olarak çalışan kaslardır. Yine burada söylemiş. Düz kas istemsiz, kalp kası istemsiz, çizgili kas nasıl çalışıyormuş? İstemli çalışıyormuş. Düz kasın kasılma hızı en yavaştır arkadaşlar. Çizgili kasın ise kasılma hızı en fazladır. Kalp kası ise Düz kasa nazaran daha hızlı kasılır. Çalışma hızı daha hızlıdır ama çizgili kasa göre kasılma hızı daha yavaştır arkadaşlar. Yine bunlarda düz kaslarda bantlaşma yoktur. Çizgili kaslarda ve kalp kasında bantlaşma vardır. Çizgili kaslar çok çekirdeklidir. Bunu bilelim. Çekirdekleri hücrenin kenarında bulunur. Burada kalp kasında yine her lifte genellikle bir çekirdek bulunur diyor ama iki çekirdek de bulunabiliyor. Düz kaslarda ise tam ortada bir çekirdek bulunuyor arkadaşlar. Bunlarla ilgili bir de soru var. 13 dakika olmuş. Şu soruyu da çözelim. İki tane çıkmış soru var. Onu da çözmek istiyorum. Ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. Mesela çizgili kaslar genelde omurgasız hayvanlarda işte kas biçimi düz kastır. Ama çizgili kas omurgalılardan eklem bacaklılarda da bulunur. Mesela böceklerde çizgili kas vardır mesela. Onlar da mesela koşup koşup bir anda durup çabuk yorulabiliyorlar. Yani hızlı koşuyorlar ama çabuk yoruluyorlar. Şimdi 2018 AYT'de çıkmış bir soru var. Bunu bir çözelim. Aşağıdaki özelliklerden hangisi, zaten çözdükten sonra kolay olduğunu anlayacaksınız. Aşağıdaki özelliklerden hangisi insandaki kas tipleri arasında sadece kalp kasına özgüdür diye sormuş. Bantlaşma görülmesi. Arkadaşlar bantlaşma kalp kasında da vardı, çizgili kasta da vardı. Bu olmaz. Kasılmasında kalsiyum iyonlarının, biraz şunu şey yapayım ya, siz soruyu göremiyor olabilirsiniz sanki. Biraz şöyle mi yapayım? Evet. Şöyle yapalım birazcık. Şimdi büyüteyim. Kasılmasında kalsiyum iyonlarının işlev görmesi demiş. Zaten kasılıp gevşemede göreceksiniz. Kalsiyum iyonları hepsinde işlev görüyor. Kalp kasına özgü değil. Kasılırken aktin ve miyozin iplikçiklerinin birbirinin üzerine kayması. Aktin ve miyozin bütün kaslarda bulunuyor ama düzenli dağılım göstermesine göre bantlaşma oluyor veya olmuyor ama hepsinde vardır. İstemsiz çalışması. Arkadaşlar evet kalp kası istemsiz çalışıyor ama düz kas da istemsiz çalışıyor. Kasılması için kendi ritmik uyartılarını oluşturabilmesi. Bunu kalp kasını anlatırken biraz evvel söyledim. Kalp kendi uyartısını kendisi oluşturabiliyor. Zaten bu önemli bir ayrıntı. Bu önemli ayrıntıyı da ne yapmış? 2018 AYT'de sizin karşınıza çıkartmış. Bir de 96 ÖYS'de bu soru gelmiş. Bu burayla ilgili. Aşağıdaki tabloda düz kas, çizgili kas ve yürek kası ile ilgili özellikler verilmiştir diyor. Tablodaki bilgilere göre düz kas, çizgili kas ve yürek kasını yani kalp kasını gösteren numaralar aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir?
Şimdi kas 1'in vermiş bazı özelliklerini, kas 2'nin vermiş bazı özelliklerini, kas 3'ün vermiş bazı özelliklerini. Biz bir okuyalım. Kas 1'in ne gibi özellikleri varmış? Mesela kim olduğunu bulabilecek miyiz? Uzun silindirik lifleri var. Çekirdek sayısına baktığımız zaman her lifte çok sayıda. <clears throat> Her lifte çok sayıda çekirdek varsa bu kimdi zaten? Çizgili kastı arkadaşlar. Bak çekirdek pozisyonu kenarda demiş. Ne dedim size? Çizgili kaslarda dedim çekirdek hücrenin kenarındadır dedim. Kasılma hızı. Ne dedik? Çizgili kaslarda çok hızlıydı. Çok hızlı kasılıyor. Çabuk yoruluyordu. Demek ki zaten burada kas 1'in çizgili kas olduğunu bize söylemiş. O zaman A, B ve E şıkları elendi. Bakın 1 çizgili kas, C ve D kaldı bize. Şimdi kas 2'ye bakalım. Kas 2'nin ne gibi bir özellikleri varmış? Uzun mekik şeklinde hücreleri varmış. Her hücrede bir tane çekirdek varmış. O zaman bana kim hatırlattı? Düz kas hatırlattı. Çekirdek pozisyonu neredeymiş? Hücrenin tam ortasındaymış. Kasılması da nasılmış? Yavaşmış. Bize neyi söylüyor? Düz kası söylüyor. O halde kas 2 ne olacak? Düz kas olacak. Aha da cevap çıktı C zaten. Ama biz şunu da okuyalım. Kas 3 silindirik yan kollarla dallanan lifleri. Dallanan. Dallanan deyince senin aklına kim gelecek zaten? Kalp kası gelecek. Bunların içerisinde tek dallanan hangisiydi? Kalp kasıydı. Her lifte çok sayıda çekirdek sayısı 1 ya da 2 olabilir demiştik. Çekirdek pozisyonu ortada, kasılma hızı hızlı. Evet, kalp kasının kasılması hızlıdır. İstemsiz çalışır ama kolay kolay ne olmaz? Yorulmaz. Bu da bize yürek kasını gösteriyor zaten. Bu durumda cevabımız C'dir arkadaşlar. Bu videoyu da bitirdim. Bir dahaki videoda kasın kasılma mekanizmalarını anlatacağım. O çok önemli bir konu. Görüşmek üzere arkadaşlar.